Instagram ve Facebook bile aslında çalıntı bir şirket. Aklındaki o mükemmel ben iş kurayım, mükemmel şekilde orijinal iş olsun fikri gerçekten saçma bir fikir. WhatsApp, Instagram, Facebook bu platformların her biri diğer bütün platformlardan çalıntı bir platform. Hatta platformun kendisi, platformun kodları bile ilk başta çıktığında çalıntı. Facebook'un, Instagram'ın, Meta'nın popüler olmasının sebebi sağda solda popüler olmuş bütün uygulamalardaki özellikleri alması ve Instagram'a eklemesinden ibaret. Yani teknik olarak bütün uygulamalardan çalıntı özelliklerle oluşturulmuş bir uygulama kullanıyoruz biz Instagram'da. Ve bu uygulama 100 milyar doların üzerinde para kazanıyor. Çalıntı olması, orijinal olması, mükemmel kendisinin icat ettiği bir fikir olması Zuckerberg'ün gerçekten çok da umrunda mı? Yoksa arka planda kazanmış olduğu parayı saymakla mı meşgul? İş çıkaracakken her şeyin orijinal olmasına ihtiyacın yok. Her şeyin mükemmel sen tarafından düşünülmüş ve dizayn edilmiş olmasına ihtiyacın yok. İnsanlardan bir talep varsa, insanlar bir şeyi seviyor ve kullanmak istiyorsa Snapchat gibi, Snapchat'in hikaye özelliği gibi al bunu kendi uygulamana ekle, daha iyisini yap, daha fazla para kazan. İlla o fikrin sana ait olması gerekmiyor. Yurt dışında popüler bir şey bulabilir. Eğer Türkiye'ye uyarlanmadıysa bunu uyarlayabilirsin. PayPal, Papara, eBay gitti gidiyor. Yani birçok bunun Türkiye'de zaten örneği var. Her şeyi düşünüp orijinal şekilde kendinin çıkarmasına gerek yok. Amacın para kazanmak mı yoksa orijinal bir fikir çıkarıp kendini tatmin etmek mi? Hangisini yapmaya çalışıyorsan ona karar ver.